Merhaba, bugün EmPATİ Karavanı olarak İzmit merkezdeyiz. Bu zamana kadar hep şehir dışında beslemelere gitmiştik. Bugün İzmit'e geldik, merkezdeyiz ve yanımızda Canan Hanım var. Canan Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Gönüllüyüm. KOHAYDER'in yönetim kurulundayım. Kendimi bildim bileli yıllardır sokak köpekleriyle ilgileniyorum. Hem beslemeleri hem tedavilerinde hem dernek olarak hem kişisel olarak yıllardır uğraşıyorum, çalışıyorum.
Peki Canan Hanım, şimdi şehir dışında malum insanlar götürüyorlar, köpekleri atıyorlar. Şehir merkezlerinde, yani burası İzmit'in merkezi.
Evet, maalesef.
Şehir merkezlerinde sorunlar nedir?
Şimdi en büyük sorunumuz insanların göz önünde oldukları için çok şikayet ediyorlar. Yani işte burası insanların yaşam alanı, köpek burada olur mu? Bunlar insanlar anlatana kadar akla karayı seçiyoruz. Yaşam alanı bırakmadık. Bırakmadık, onlara doğasını bırakmadık. Yiyecek bulacakları yer bırakmadık. Mecburen birlikte yaşayacağız. Beslemesini, tedavisini belediyeyle ya da işte gönüllü kurumlarla, kuruluşlarla birlikte ortaklaşa yapacağız. Ve ben de bunlardan biriyim. Bu bölge, Seka Park ve civarı bölgesini, plaj yolu bölgesini kendim ve birkaç arkadaşımla birlikte naçizane beslemeye ve tedavilerini yaptırmaya çalışıyorum. Bazen destek alıyoruz ama çoğu zaman çok büyük sorunlarla da karşılaşıyoruz. İnsanlar şikayetçi oluyor, rahatsız oluyorlar, mama kaplarımızı atıyorlar, yok burada besleme yapmayın diyorlar. Yani zor durumlara düşüyoruz. Üremelerini bir yandan engellemeye çalışıyoruz. Tedavilerini yapmaya çalışıyoruz. Destek istiyoruz. Hem vatandaştan bize destek olmalarını hem belediyeden destek bekliyoruz.
Evet. Şimdi anladığım kadarıyla insanlardan en başta anlayış bekliyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi tabii biz amacımız EmPATİ Karavan olarak bu sorunu Türkiye'yi dolaşarak Türkiye'deki bütün ulaşabildiğimiz kadar yerlere ulaşıp bu konuyu gündemde tutmak. İnsanların şikayetinden bahsettiniz ki evet, bunu biz de çok duyuyoruz.
Evet. Maalesef.
İstemiyorlar. Ben mesela şehir dışındaki hayvanların yanına yaklaştığım zaman hiçbiri bizden kaçmıyor. Ama şehir içinde demin mesela araba geçerken ürktü. Yani bu hayvanları bu hale getiren biziz ki şu anda bakın işlerindeyiz.
Korkuyorlar.
Beni ilk defa görüyor. Hiçbir zararı yok.
Evet, kesinlikle.
Peki yetkililerden beklediğiniz çözümler nelerdir?
Yani belirli yoğunluklu alanlara besleme odakları yapılabilir. Özellikle bu Seka Park civarında su en büyük sıkıntımız.
Evet.
Yani bir iki yere yapıldı ama çok az, yeterli değil.
Evet.
İşte bizlerle, gönüllülerle birlikte ortaklaşa çalışılabilir ki bunu yapıyoruz dönem dönem. Bize katkılarından dolayı EmPATİ Karavanı Murat Bey ve Migros'a çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarım da teşekkür ediyor.
Bizler de teşekkür ediyoruz. İlginiz, alakanız, bütün fedakarlıklarınız için.